Yukarıdaki şekilde oyuncak kaykay için tasarlanmış bir rampa modeli verilmiştir. Verilen rampa modelinde B C uzunluğu kırk beş santimetre, K L uzunluğu üç santimetre ve K, M ve N noktaları doğrusaldır. Mor renk ile gösterilen yüzeylerin eğimleri yüzde yirmi beş olduğuna göre L noktasının yerden yüksekliği kaç santimetredir? K ile D noktaları aynı yükseklikte olarak belirtmiş. Şimdi bu mor renkli olan yerin eğimi yüzde yirmi beş ise şuradaki dik üçgene bakarsak burası dik üçgen doksan derece. Yani burasına x dediğimde dikey olan uzunluk x, yatay olan uzunluk da kırk sekiz. Bu mor renkli yerin eğimini verir. Mor renkli rampanın eğimini verir. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk x bölü kırk sekiz. Bunun eğimi yüzde yirmi beş olarak vermiş zaten. yirmi beş bölü yüzdür o da. Buradan x'i bulabiliriz. yirmi beş ve yüz her ikisi de yirmi beşe bölünürse bir olur. Burası dört olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört ile x'in çarpımı dört x eşittir kırk sekiz ile birin çarpımı kırk sekiz. Her iki tarafı da dörde bölersek x'i bulmuş oluruz. X eşittir kırk sekiz bölü dörtten on iki santimetre çıkıyor. Yani bu A B arasındaki uzunluk on iki santimetre ise K ile de D doğrusaldı. Yani şurasının K noktasının yerden yüksekliği de o zaman on iki olacak. L noktasının yerden yüksekliğini nasıl buluruz? on ikiden bunun tamamından üçü çıkartarak L noktasının yerden yüksekliğini bulmuş oluruz. on ikiden üçü çıkartırsak dokuz santimetre L noktasının yerden yüksekliğidir. Cevap Denizli.